Herkese selam dostlar, ben Halil. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Oyuna bir yıldır, bir yıla yakın oyuna hiç girmedim yani. Çok merak ediyorum köyüm nasıl olmuş, yani oyun nasıl olmuş, oyuna hiç girmedim. İlk defa giriyorum şu an. Yani sizden ricam videoyu beğenip like atıp videoyu izlemeyi unutmayın. Yorum kısmını yazın. Eğer siz de oynuyorsanız klanıma davet edeyim. Şimdi yükleye basıyorum. Bakacağız. Yellow, vay be. Lan ne günlerdi lan. Clash of Clans oynardık. Klan savaşları yapardık. Ama şimdi yine yapacağız. Şimdi tamam, onaylaya basalım.
Hey!
Aldıkların yaklaşma. Vay be. Kendi köyümde. Kılık değiştirmiş bir goblinin adı anında tanırım. Herkesin kaynaklarımızı çalmasından bıktım. Benimle dövüşmeden hiçbir şey alamazsın. Hadi bakalım. Kendi köyüme saldırı yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ben her savaşta bir ejder saldırısı yaptığım için adam ejderleri buymuş. Şimdi
Aha!
Vay be. Beyler siz de oynuyorsanız yorumlara yazın. Arkadaş ekleyelim. Yorum kısmında Supercell ID'ni yazıyorlar. Clash of Clans ismini yazıyorlar.
Lütfen. Clash of Clans isim ID'si de yazabilirsiniz. İsminizi yazın, bize arkadaş ekleyelim. Vay canına, bir goblin'e göre oldukça güçlüsün. Eyvallah. Ama sen goblin değilsin. Ah şef. Gerçekten sen misin? Şükürler olsun, geri döndün. Seni goblin sandığım için özür dilerim şef. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Haydi herkesin yanına gidelim. Vay be. Ama ondan önce bir şey daha var. Oyuna giriş yaptığın her gün bir ödül alacaksın. Vay güzel. 10 numara. Şimdi oyuna neler gelmiş? Birlikleri geri dönmene çok sevinilir. Orduların bir süreliğine çok daha fazla hızla yetişeceğini eyvallah. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım. Tamam, başlayalım. Zaten ben <laughs> böyle bıraktım hesabı. Tamam, hangi şeyler gelmiş? Madenci şey vardı, en son bu vardı. Yeti vardı. Yeti ve oyuna bu eklenmiş. Elektrik İlginç bir şey. Sonra orman büyücüsü. Bu ne lan, duvarlar tek atıyor ha. Ananı satayım. İyi bir şey benziyor ha. En sonunda da kara kışlarda çırak koruyucu gelmiş. He, çırak koruyucu. Koruyor yani. O da iyi. Güzel. Şöyle araştırmaya ne gelmiş? Laboratuvardan çok fazla gürültü geliyor. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Başka bir araştırmayı başlatmak için yeterli kaynağımız var mı? Bir bakalım. Hepsini basmışız daha. Şu cadıları madıları basmadık da. Basalım ya. Ha, şu cadıyı basayım. Tamamdır. 4 gün süresi var. Sonra inşaatçı kulübesi ne? Sen yok ki inşaatçı bir şeyler inşa etti. Oynamak için burayı imzala, burayı da ve burayı da. Tamam, imzaladık. Duvarı tamam. İnşaatçıdan gelecekte yapabileceklerimizle ilgili planlar var. Fikre ihtiyaç duyarsan inşaatçının listesine bakabilirsin.
Tamam, yeni demirci duvar. Kaynaklarımız. Daha önce gelen ziyaretçiler bu kaynakları bıraktı. Kaçarken ağırlık olmasın diye sanırım. Hepsini toplayalım da yükseltmeler için kullanalım. Tamam. Zaten bayağı bir şey yükseltilmiş. Yani ne var? Yeni demirci var. Bir de duvarlar var. Duvarları şey yapıyorum işte. Ben 11'e basmam. He, 11'e basmışım. Belediye binası 2 gün mü kalmış? Vay be. Şu yükseltmeler yapalım. Şu duvarları yükseltelim ya. Duvarlar. Şu onluk duvarları yükselteyim ben ya. Basalım. Daha bir de bunun ikinci köyü de var arkadaşlar. İkinci köyü ben hiç önemsemiyorum. Yani. Paso böyle belediye binasına geçiyor ikinci köyde. Ama bu köyü ben bayağı bir geliştirdim. Yani duvarlarını falan gösterdim. Şu onluk duvarları bir 11 yapmak istiyorum. Şimdi oyuna neler gelmiş ya? Şu inşaat kulübesi. Tamam. Senin için birkaç özel mücadelemiz var şef. Ödüllerimizi alalım ya. Ödüller önemli. Şimdi şuraya bakalım. Demirci gelmiş. Demirci ne alaka? Demirci. Demirciyi şey yapalım. Koyalım. Demirci nere olsun? Şu bakıldıkça şu sağ boş kaldı. Şu sağa koyalım. Bir günü kalmış, tamam. Başka neyimiz var? Dekorasyon pek önem göstermiyor. Tamam. Duvarları bastıktan sonra zaten 11. seviyeyi yükseltiriz. Tamam. Bunlar neymiş?
Ben klandan çıkmıştım. Dur bak, klan kalesi nerede? Ama oyuna girmeyle var ya. Klan kalesini unuttum lan. Nerede klan kalesi? Kör müyüm yoksa ne bileyim. Kör de olabilirim herhalde. Klan kalesi yok lan. Klan kalesi nerede? Kayboldu mu yoksa? Şefin yolculuğu. Bir de şey gelmiş. 16. seviye belediye binası gelmiş. Vay ananı avradını. En son kaçtı? 14'te miydi? 14'teydi. 15'teydi falan. O 15 yoktu herhalde. Ben oyunu bırakalı 13'tü. 14 gelmiş. 14'ten de 15, 16 gelmiş. Bayağı şey ya. İyi olmuş yani oyun. Hey! Ücretsiz al. Ne var? Üret. Şimdi bir de ikinci köye bakalım. Merhaba, sana haber vermem gereken bir durum var. Tamam. İnşaat işlerini düşünürken farkında olmadan fazla uzaklaşmışım. Daha önce hiç görmediğim bir mağaraya karşılaştım. İçi bomboştu. Ben de boş kalmasın diye içine bir şeyler inşa ettim. Biraz eve benzedim. Evet. Yeni bir yer mi gelmiş lan? He. Güzel olmuş lan. Otot'un karakolu. Buradaki bu bina Otot'un evi. Otot da kim? Bana yardım etmesi için yaptığım küçük bir robot arkadaş merhaba der misin? Vay, Otto gelmiş oyuna. Otto. Tamam, merhaba diyemiyor olabilir ama çekiç sallamayı iyi biliyor. Oyunun şeyi var yani. Mizahı var. İki aşamalı üssü olan rakiplere saldırmak biraz zor olabilir. Yani kötü saldırıyorsun anlamında değil. Öyle demek istemedim. Ama ikinci aşamayı geçerken biraz takviye kuvvet olması için işe yarayabilir. Nasıl kullanacağını sen karar verirsin. Ben hep cadı saldırısı yapmışım ya. Vay be. Saldırı, şimdi biz saldırı yaparken bu iki köyde mi saldırı yapacağız anlamadım ki. Bir saldırı yapalım mı? Pirinç Ligi 2. Dur bakalım. Takviyeli. He, takviye de. Bir saldırı yapalım ya. Şöyle. Şimdi bul bakalım.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nereden saldırsam? Şu ortadan saldırıyorum. Gelecek bizim için. Tam bir saldırı daha yapalım ya. Seviyorum. Mesela bu köye saldırılır mı? Bu köye şuradan ben şuradan saldırırım. Ben kendi klanıma giriş yapacağım ya. Oyun bayağı değişmiş. Saldırıyorlarmış. Şu köyden de bir saldırı yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Eşleşme bu. Şimdi ganimet az ama ben kupa için girerim yani buraya.
Geliyor iki tane saman tehdit. Sen tamam mı? Bir şu klanıma da girmek istiyorum. Bak, klan kalesi buradaymış. Bak, her yerde klan kalesi var. Şuraya benim Nergiz Tayfa. Hı. Beyler, kulübümüz burası. Katılmak isteyenler Nergiz Tayfa yazabilirsiniz. Burada bu klan bizim, bak gördüğünüz gibi ilk olarak hoş geldiniz. Saygılarımla Avrupa yasaktır. Büyüklük bizdendir. YL Emek İster klanın kuruluş tarihi 06.03.2016. Ne mutlu Türk'üm dedi. 2016'da kurmuşuz klanı. Hala aktif mi sorarsak aktif, yani Sefa abi giriyor oyuna. Yani Sefa abi kurdu zaten klanı. Ben de diyorum ki siz bu klana gelin, bu klanda bir klan savaşı yapalım. Yani bu klanı canlandırak. Ya gelebilirsiniz. Gelirseniz klan savaşı falan yaparız. Videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da tabii ki like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.